Namaza Saygısızlığın Cezası 2. Bölüm. Babam beni ağabeyimlere bırakarak bir haftalığına Ankara'nın uzak bir yerine inşaata çalışmaya gitti. İnşaatta yatıp kalkıyorlarmış. Babamla birlikte Ankara'nın bir köyünden gelme amca ile yeğen varmış. Babam bunlarla kanka olmuş. Herkes gece hayat hikayesini birbirine anlatıyormuş. Babam da anlatmış. İşte benim bir kızım var, hafız oldu. İmam Hatip okuluna yazdırdım falan demiş. Amca bir gün babamla konuşmak istediğini söylemiş. Sen demiş kızını okutup ne yapacaksın? Yeğenine göstererek bak demiş pırıl pırıl bir delikanlı. Taşı sıksa suyunu çıkarır. Ailesi zengin, tek oğlan. Köyün yarısı bunların. Haydi sen Allah gecinden versin gözlerini yumdun. O kızcağız ne olacak? Ortada kalacak. Sağlığın yerindeyken yerleştir, mürüvvetini gör. Dinini öğretmişsin güzel. Fazlasına gerek yok. Hem bir kızı dengini bulunca evlendirmek lazım bilmem ne babamı bir güzel doldurmuş. İşin tuhafı babam da bu genci çok beğenmiş. Yakışıklı, çalışkan, esprili, güler yüzlü, saygılı. Namaz kılarken de gördü ya iş bitmiş. Yarın iki garibanı yemeğe getireceğim dedi. Yengemle yemek hazırladık. Onların haberi varmış ama bana kimse bir şey söylemedi. Aklımın ucundan bile geçmezdi bana bakmaya gelecekleri. Geldiler, yemek yediler. Giderken bu iş tamamdır demiş amca. Gerisini bana bırak. Ben anasını babasını razı ederim. Zaten benim sözümden hiç çıkmazlar demiş. Biz eve gittik. Bir süre sonra amca anasını babasını kendi karısını da almış. Beni istemeye geldiler. Bana hiçbir şey soran da olmadı ki hiç. Uzaktan geldik dediler. Bizi tekrar tekrar getirtmeyin. Yanlarında yüzük getirmişler. Yüzüğü parmağıma taktılar. Başıma da bir yazma örttüler. Böylece bir gecede hiç haberim yokken nişanlandım. Hocam o kadar üzüldü ki anlatamam. Babamla konuştu ama hiçbir faydası olmadı. Benim okuma hayallerim de böylece suya düştü. Oğlan tarafı bir an önce düğünü yapmak için acele ediyordu. 2 ay ancak nişanlı kalabildim. Annem olmadığı için çeyizim de yoktu. Çeyiz hazırlamak için zaman istedim. Kaynanam, hiç gerek yok kızım dedi, bir şey yapma, benim sandıklarım dolu. Komşular, akrabalar, yengelerim falan derken herkes ufak tefek bir şey getirdi. Gene de epeyce çeyizim olmuştu o zaman.
16 yaşına girdiğim gün düğünüm oldu. Bizden hiç kimse ne oğlan evine gitti, ne köyünü yaşayacağımız yerini gördü. İki kere hediye alıp oğlanı da alıp gelin görmeye geldiler. Uzaktan gördüm o kadar. Konuşma imkanımız falan olmadı. Birkaç ay köyde bizimle kalsın, sonra da Ankara'da dairemiz var. Oraya götüreceğiz dediler. Oğlan Ankara'da çalışıyor zaten dediler. Çeyiz sandığında danteller, işlemeler olur. Benim ise kitaplarım ve Kur'an-ı Kerim'im vardı. Hiç bilmediğim çok uzak memlekete, hiç tanımadığım bir köye gelin gidiyordum. Başıma geleceklerden habersiz. Gelin arabasında ben ağlıyordum. Eşim elimi tuttu. Hiç üzülme dedi. Çok mutlu olacağız. Hem ben seni babana sık sık getiririm. Bu bana güven verdi. Başıma geleceklerden habersiz hayaller kurarak eşimle el ele köye doğru yol aldık. 3. bölümde buluşmak üzere, hoşça kalın.